Ya kardeşim iki saattir bir ileri bir geri başım döndü, otursana şöyle ya.
Oturamam Kemal, oturamam. İlham lazım, fikir lazım.
Neye ilham lazım ya? Senin ne işin olur ilhamla fikirle kardeşim?
Cengiz'i geçmem lazım Kemal. Öyle benimle iddialaşması değil. Onun boktan N F T'leri satarken ben boşta duramam.
Bir dakika, sen N F T işine mi giriştin?
Günaydın Kemal, ben sana üç gündür ne anlatıyorum? Ayrıca o N F T değil, N F T diye okunur.
Bala ba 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 ba. N F T. Şimdi de başımıza Advanced English Teacher kesildi, bak hele bak. Onu bunu bırak da ben biraz uzağım o piyasaya ya. Tam olarak nasıl işliyor o N F T?
İşte piksel resim yapıp satıyorsun, sonra zengin oluyorsun, öyle yani.
Bu kadar mı yani? Piksel resim yapıyorsun, satıyorsun.
He.
Sonra zengin oluyorsun he?
Aynen öyle.
E kardeşim biz niye o zaman bu kadar uğraşıyoruz? Gece gündüz piksel resim çizelim.
Vallahi benim planlar da o yönde Kemal. Burada boşuna ilham aramıyoruz.
Şu Cengiz'in N F T'leri bir göster bakayım, onları merak ettim ben.
Gel göstereyim. Tamam, siteye girelim. Cengiz'in profili şurada. Heh.
Bunu Cengiz mi yapmış?
He, Cengiz yapmış.
Ulan Cengiz kendi başına dışarı çöp çıkartamaz. Bu nasıl, nasıl yapacak bunu la?
Vallahi ben de bir işkillendim ama işte.
Sen kafanı yorma kardeşim. Biz geçeceğiz o Cengiz abiciğimizi.
Nasıl olacakmış o?
Kenara çekil kardeşim. Şuradan paint'i açalım. Tamam. Şimdi kardeşim sana biraz sanat dersi vereyim izninle.
Kemal hadi Cengiz neyse de sen nereden öğrendin bu sanat olaylarını?
Ne diyorsun lan he? <laughs> Kardeşim ilkokulda görsel sanatlardan yüz aldım. Daha fazla konuşmama gerek yok sanırım.
Doğru, gerek yok, sustum.
Şimdi sana dediğim zaman sanat diye bağıracağız ve ortaya muhteşem bir eser çıkacak. Hazır mısın?
Hazırım.
üç, iki, bir.
Sanat!
Sanat! Bütün N F T'ler işinize bakın. Burada yüzyılın sanatı az önce doğdu.
Bu satar mı diyorsun Kemal?
Satar mı diyor? Kardeşim sen ne diyorsun ya? Picasso, Salvador Dali, Van Gogh, yan binadaki Cengiz, oğlum bakın işinize la. Bir tane Bitcoin'den satışa koyuyorum şimdi. Akşama kadar satılmazsa namerdim.
Harbi mi lan? Akşamına zenginsek ben ayarlıyorum hemen lüks bir restoranda rezervasyon o zaman.
Şimdiye durman kabahat.
E akşam oldu, bakalım satılmış mı? Daha restoranta gideceğiz, geç kalmayalım. E hani bu satılmamış?
Niye böyle oldu ki acaba ya? Ulan milletin sanat ruhu ölmüş be. Sanat ölmüş be.
E Cengiz'inkiler satılmış.
O Cengiz var ya o Cengiz, o Cengiz kaçakçı bence. O herif de onları yapacak kudret kabiliyet yok kardeşim. Bu işin içerisinde bir Ali Cengiz oyunu var ama O kadar diyorum artık.
Benim aklıma bir şey geldi. Gel anam gel babam, batan geminin N F T'leri bunlar.
Gel gel gel, başka yerde böyle N F T'ler yok.
on sene sonra garanti kazançlı piksel artlar.
Elimizdekiler sınırlı sayıda. Gel anam gel babam gel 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 gel.
Kapış kapış gidiyor N F T. Gel ablam gel.
Sar bana oradan bir N F T ya.
Hangisinden vereyim abi?
Şu kırmızı çöp adam var. Ondan ver bakayım. İki sene sonra fiyatı artacakmış gibi hissediyorum.
Hemen sardırtayım abi. Kemal, abim oradan kırmızı çöp adam sar bakayım hemen.
Hemen kardeşim. Buyurun efendim, hazır.
Eyvallah, sağ olasın.
Kolay gelsin.
Sağ olasın abi, buyur.
Gülen surat var mı ya? Sarı.
Olmaz mı abi? En iyisinden hem de en iyisinden ya.
He iyi iyi. Bir yakınımdan duyum aldım da köşeyi döneceğiz inşallah.
Kemal, abiye bir sarı gülen surat.
Tabii ki Yavuz Bey, hazırlıyorum hemen. Hazır efendim. Teşekkürler, kolay gelsin. Ulan köşeyi döndük ya, hadi bakalım.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south, I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down.
Kardeşim. Alo kardeşim, uyan uyan.
Ha, ha, ne oldu?
Satılmamış bu bizim N F T'lere. Ne yapacağız şimdi, var mı aklında bir şey?
Kemal, en iyisi biz bu işleri bırakalım. Besbelli avutuyor sadece kendini, kapatır korkusunu içine içine fellik fellik aramış kendi kendisini.